Profesyonel Doğa kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İntro yaptım. Göstereyim. Arkadaşlar bunu buraya doğa bunu cevaplayarak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Profesyonel yani bunu doğa bunu cevaplı yapabiliriz. Introyu tekrardan gösteriyorum. Intro nasıl arkadaşlar, yorumları yazarsanız sevinirim. Ama bu videoyu değil, introya. Evet arkadaşlar, bu arada intro yapmayı için Intro Maker indirin arkadaşlar. Intro Maker şu. Evet arkadaşlar, bu. Göstereyim. Play Store'a giriyorsunuz. Buraya intro yazın. Sadece intro. Şurada çıktı bak. Arkadaşlar bu değil. Bu. İkinci. Evet. Sonra burayı açıyorsunuz. Şimdi burayı açıldım. Bir tane intro seçeyim. Herhangi bir. Durun mesela arayalım. Intro arayalım. Mesela şu. İndirelim. Evet arkadaşlar, bu arada düşürdü. Şarja takalım. O yüzden şarja taktık. Arkadaşlar şu anlık ama şarj yani çok kötü. O yüzden yani pek fazla uzun olmayacak. Bakalım. Cyberpunk geziyor arkadaşlar burada. Ben bunu sevmedim diyelim. Şuradan evet diyelim. Arkadaşlar evet derseniz çıkamıyor. Evet demeden çıkamıyorsunuz. Ben arıyorum şu an, intro arıyorum. Evet arkadaşlar, haritada. Arkada da neyse. Intro Maker yok. Ben bunu sevmedim. Yani istediğinizi seçin. Ama arkadaşlar daha da kolay bir çözümü var ve istediğiniz gibi daha da kolay. Ama çıkmayabilir iPhone cihaz. Ben iPhone'la baktım, olmuyor. Legend. Evet arkadaşlar, Legend Up yazın. İki tane P. Arın. Ya basın. Arkadaşlar bu değil, üstünde L yazıyor. Arkadaşlar bu değil. Yani şuna yakın, yani bilmiyorum bulunur mu? Yani kimde bulursa bulunur.
Yani onu da söyleyeyim. Legend Up Intro'ya bakalım. Yani yok aslında yani. Yok arkadaşlar. Neyse. Mesela ben yaptığımın aynısını dönüşüne bakalım. Hayır. İşte 480p diyor ama no diyor, no diyor, no. O zaman biz arkadaşlar yani yine olduğu gibi ben size öğreteyim. Şimdi burada title yazıyor normal. Ve yine title yazıyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar videoyu başlatıyorsunuz. Hop title'a basıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle yapın. Sonra şöyle hepsini siliyorsunuz. Ve oraya arkadaşlar profesyonel yani kendi kanalınızın ismini yazın veya kendi isminizi yazın. Böyle profesyonel. İlk önce bunu yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Şimdi istediğiniz yazı türünü seçebilirsiniz. Mesela böyle. Mesela işte bu olmuyor. Ben bazıları olmuyor. Bazıları kilitli. Durun bir dakika, iptal diyelim. Şu title yerine işte yazın. Yani ben böyle kullanacağım arkadaşlar. Normal. Profesyonel. Mesela ben kendi kanalımın ismini yazıyorum. Evet arkadaşlar yazıyoruz. Evet. Buraya tamam diyoruz. Ücretsiz kullanım diyorsunuz. Ücretli kullanımda para isteyecektir. Bunu da bilin arkadaşlar. Bu arada neymiş? Bir şey geldi arkadaşlar. Bileyim neyse. Profesyonel yazdınız. Sonradan title çıkıyor. Buraya tekrardan basıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Ve buraya da soyadınızı yazarsınız. Veya kanalının öbür adını yazarsınız. Ve evet şuraya da yazalım. Doğa. Neyse bir olacaktır ama ben normal işte ücretsiz kullanım diyorsunuz. Şimdi bakın. Bu şimdi normal. Şimdi müzik nerede diyorsunuz. Şuradan ses açayım. Müzik nerede mi? Müzik yerine basın. Buradan istediğiniz müziği seçin. Mesela dinamik olsun. Dinamikte neler var? Bakın. Durun arkadaşlar. Hellcat.
Şimdi bunu basalım. İndim. Şimdi arkadaşlar geri yerimize geliyoruz. Bakın. Ama durun. Aşağı şuradan artıya basacağız. Neydi bizimki bu? Bunu hop. Şunu diyelim. Hop. Aşağı yok olmuyor ama eski müziğimi kullanabilirim. Mesela böyle. Oğlum. Tekrardan aynısını deneyeyim ben. Hayır demiş. Arkadaşlar ama arkadaşlar bir en sona bir şey daha söyleyeceğim. Onu da bilin. Şöyle çık. Aşağı şarja taktım. Müzik yerine gelelim. Dinamik. Buna. Ama bunu da yeni arkadaşlar bazı yerlerde para isteyecektik yani. Çok fazla yapmayın derim. Bakın bu. İşte bu. Sonradan hoppa. Bak şöyle. Yani belli bir yerde. Şimdi şunu basalım. Sonra tekrardan emin olalım. İşte böyle. Şimdi buraya tike basıyoruz. Şimdi işte burayı %100 ona kadar bekliyoruz. Sakın çıkmayın. Sakın buradan çıkıp başka bir uygulamaya girmeyin. Yoksa bunu iptal eder ve tekrardan baştan yapmak zorunda kalırsınız. Ama yapmak hızlı sürer. Ama yani belirli bir yerden sonra ücret istiyor. Sadece an yaptığınız şeyleri tekrardan yapabilirsiniz. Ben bunu atmayacağım. Ama şöyle yüklendi. Hatta emin olmak için durun. Arkadaşlar reklam 5 saniye bekleyin. 2 1 tamam. Şöyle şimdi buradan çıkalım. Evet diyelim. Aşağı kaydede basın bu arada. Bu arada şarj yine. Yani bu şarj o kadar iyi yani oynamamaya çalışıyorum şarjda. Hatta hiç oynamıyorum yani. Şimdi YouTube'a gelelim. İsterseniz atarsınız. İsterseniz bir arkadaşınıza atarsınız. Şu burada. Bakın. Hatta durun. Şunu şöyle yapıp mesela crush diyelim. Böyle olmaz bence. Durun şunu bakalım. Şey, durun şunu deneyeyim.
Çekici diyelim. Tekrar. Bir şey yok. Yani normal yapalım biz. Biz normal yapalım. Biz normal. Şimdi yükleye basalım. Arkadaşlar tıpatıp aynı. Bakın. Bir bu var. Aynı. İki görüntüm hatta şu an. İşte şimdi yükleniyor. Ben buna bir yazı koymadım arkadaşlar. Bunu da bilmenizi isterim. Şunu bir silelim, tamamdır. Yani hiç oynamıyorum çünkü yani dur izlenmeye hazır. Arkadaşlar şimdi şöyle. Aynı bir şey yok. Şimdi ben bunu siliyorum. Çünkü bir tane daha aynı olmasın diye. Ya 10 dakika ne yok. Şu kadar uğraştık. Neyse arkadaşlar sildik. Böyle. Şu. Videoma abone olun. Bu arada size bir şey göstereceğim. Dır dır ağlamak istedim. Bu. 13 dislike ne? 13 dislike. Ben baktığımda 8 dislike'tı. Şimdi bakıyorum 13 dislike yok artık. Ölmeye dislike ne? Şaka lan, şaka şaka bu. Yorumlar kapalı bunlar. Şu bu arada Brawl Stars'ta şu. Neyse arkadaşlar. Hani ben açıklamaya koyarım adını. Intro yazın. İkinci yerde. Şu hatta çizelim, dur yanlış yere bastım. Şöyle arkadaşlar şu. Resmine de bakarsınız. Hatta şöyle çizelim. Şöyle çiziyorum. Böyle de çiziyorum. Her türlü çizdim, şimdi ne yapayım. Neyse. Evet arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye.